Herkese merhaba, ben Bay Bulut. Katana Zero'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oydu. Kimsin sen? Ee, bir saniye dur. Dur. Leon'un adını mı verdi o? Leon von Albenswein mi ne? Öyle bir şey dedi. Slaughterhouse. Mezbahada mıyız? Oo. Hotline Miami'yi hatırladım ya. Ne oluyor? Sen kontrolleri unuttum. Uzun bir süredir oynamıyordum. Ha, kolay. Tamam. Bu ilk bölüm başlangıcı. Ee, soruların cevaplanacak falan dedi. Ama ben cevaplama görmedim. Bekleyin. İşvereninizden anons. Uzun bir süredir ziyaretçim olmuyordu. Heyecanlandım. Burası bir facility'ydi Null projesi için. New Mekke'nin çalışanları... Aa sen... Sen mi ateş ediyorsun? New Mekke'nin en gelişmiş askerleri buradan geçtiler. Benim testlerimden. Seni test etmeme izin ver. İlginç. Devam et falan dedi. Dur. Ne? Ha tamam. Ho, üzerine doğru gidiyorum az kalsın. Hayır! Neredeyse mükemmel gidiyordum. Niye öyle oldu? Hadi. Yani olması gereken de bu. Orada silahlı birisi var mı? Hayır, bıçaklı birisi var. Hadi be. Ne yazık ki birkaç tane ölümü kesmem gerekecek. Oba, o neydi? Hayır, hayır, sen olmaz. Tamam. Temiz. Bir saniye, molotofum da var. Bir sonraki bölgeye geçtiğimde o hala duracak mı? Hayır, gitti.
Hop! Tamamdır, sıkıntı yok. Ee, buradan geçeceğimizde bu adam bize vurmayacak mı? Tamam. Sıkıntı olmadı. Bu ne? Hop! Hadi bakalım. Hadi. Kapıya yaklaşsınlar biri. Öbürünü de normal kılıçla öldürürüm. Tamam, bunu aldım. Ha dur. Bunu böyle. Temiz. Tamam, yoyo'ya benzer bir şey bu ama üzerlerinde kalıyor. Anladım. Kolay ya. Yani birazcık kolay gibi. Tamam. Tamam, sen öldün orada. Aynen. Üf, çift taraflı. Tamam, bu zor olacak. Tamam, öldü. Tamam, bu, buraya gelsin bir. Uçuracağım. Bir saniye, gerek var mı ya? Gerek yoktu sanırım. Pat. Ne oldu orada? Geliyor mu? Hayır. Tamam. Hop, ikisi de birden. Tamam, burada kimse yok. Burada bir kişi var. Aşağıda birkaç kişiler. Ateş et. Tamam. Sıkıntı yok. Oo, bitti. Sen aşağıda ne vardı? Tamam, bir şey yokmuş. Burada bir tuzak falan yok değil mi? Dur, bunları vurduğunda patlıyor mu? Tamam, patlamıyordu. Oh, zordu biraz. Her şeyi dikkatlice düşündüm de bunu nasıl halledeceğiz? Hayır dur. Tamam. Tamam tamam durun, anladım anladım. Tamamdır. Ee, daha fazla adam var burada. Pat. Gördün mü? Hayır. Şunu eğer kapıyla öldürebilirsem çok güzel olacak. Tamam, gerek kalmadı. Bu ne? Ha, bu bunu açıyor. Bu da bunu açıyor.
Dur. <laughs> Tamam, çok iyi. Dur. Orada dursun. Hepiniz orada durun. Hadi be, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Hadi. Hadi. Dayanma. Sen de öleceksin. Tamamdır. Tamam ya. Et makinesi, et kıyma makinesiyle güzel hallettik onları. Hepsi öldü bir de. Ama dördü birlikte hepsi birden ölecek diye şey yaptıydım. Çok sevindiydim. Çok güzel olurdu. Ateş et. Dur sen ateş etme. Ateş etme. Ateş etme. Hayır. Çok kötü oldu. Hop, tamamdır. Bak bu easy. Burası kolay. Tamam. Burası da kolaydı. Tamam. Tamam. Hadi bakayım. Tamam. Vursun. Rahat ol. Sakin ol. Buraya geldiğinde patlatacağım bunu. Rahat. Rahat. Şimdi. Tamam, buraya gidiyormuş o da. Tamam. Burayı böyle açacağım. Daha sonra bu herifi böyle gizlice öldüreceğim. Hop. Tamamdır. Bu kadar. Hayır. <laughs> Yani neden hep kendimi böyle heyecanlandıracak şeyler yapıyorum? Son saniye mahvediyordum her şeyi. Tamam hadi. Oo, boss fight olacak gibi. Evet, yine bir anons. Bu final porsiyonuydu null test'in. Ve astronomikal bir başarısızlık seviyesi vardı. Yani biz bayağı başarılıydık. Bayağı eğlenceli bir e, şeyciydin, oyuncuydun. İyi şanslar. Ee, yeşillerin altında kal. Yeşiller. Yeşiller. Hayır. Hayır, yine hayatta kaldım. Dans, dans, dans. Oo. Ha. Hadi be. Neredeyse oluyordu. Tamam. Her birinden ikişer tane geliyor. Tamam, gel. Gel.
Gel. Hayır. Bir tane bıçaklı bir tane silahlı geldi. Böyle olmaması gerekiyordu. Kabul etmiyorum. Hadi. Hadi. Hop. İki taraftan da silahlı geliyor. Birazdan bir bıçaklı bir silahlı gelecek sanırım. Hayır, öyle gelmedi. Tamam. Yaptım. Hallettim. Şimdi hayatta kalacağım yine. Hadi. Lazerler. Lazer. Hayır. Tamam, buradan aldı. <laughs> Tamam. İyi. Hop. Hoho, neredeyse vuruyordu beni. Tamam ya. Alışıyordum diyecektim. Oh. Tamam. Yapabilirim ya. Ha, hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Hadi. Oh. Eğlenceliydi. Test başarılı. E, test bitti. Başarılı. Alfa null hayatta kalma oranı yüzde yedi. Beta null hayatta kalma oranı yüzde on üç. Gamma null hayatta kalma oranı yüzde yüz. Tebrikler sorunlu çocuk. Bu neydi? Öyle bir şeyler dedi. Ha. Yani ne kadar psikopat olursanız o kadar hayatta kalma oranınız yükseliyor. Yine bir boss fight mı? Yok, değil. Gamma Null olarak çocukluktan beri Kronos verildim ve New Mac'in askeri olarak yetiştirildim. Zamanlama ve savaş yeteneğin çok iyi olmalı. Fakat e, bu askerler hataydı. Senin varoluşun hata ve Kronos alamayacaksın. Göreceğiz. Bu taraftan. Evet.
Burada senin için hiçbir şey kalmadı. Git. Yapacak işlerim var ve rahatsız edilmek istemiyorum. Hoşça kal. Hmm. Benim sabrımın sınırlarını aşıyorsun. Devam. Yok işte devam etme, yok işte seni öldüreceğim kesin falan diyor. Makineyi çalıştır, evet. Video muydu? Videoya almış kendini. Teypi değiştir. Kripto tankı elleme diyor. İçindeki materyal seni ilgilendirmiyor. Teypi değiştir. Başka neler var? Ha, tamam. Burada ne var? Kripto machine'i aç. Evet. İçinde ne var? Büyük ihtimal kendisi. Aynen tahmin ettiğim gibi. Oo. Aa, ne oldu? Kendisini çok önce... Neredeydin? Neden bugün gelmedin? Bir tane daha polis as şey grubunu öldürdün. Durun bir saniye. Bu adam kendisini çok önceden mi koydu kripto tanka yoksa kriyo tanka? Yani bir çeşit soğutucu. Vücudunuzu donduruyor ve tamamen ölmenizi engelliyor. Ama çıktığınızda aniden ısındığı için buz gibi soğuktan sıcağa geçince sanırım ölmesi normaldi. Oha! Sen o kendisini çok çok yıllar önceden mi koydu yoksa şimdi mi koydu? Alkoholizm yaşlı bir bilim adamıydı. Büyük ihtimal kendisini çok çok önceden koydu. Savaştan sonra olabilir belki. Ve Kronos'u bilen, nasıl yapıldığını bilen bir kişi daha öldü. İki gün kaldı diyordu. Two days remain. Neyse. Bu bölüm bayağı zevkliydi. Özellikle lazer bölümünde bayağı çıldırdıydım. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar.